Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber GetApps'tan indirdiğim Dude New Age bir şey bir şey. Neyse. Burada şimdi sizinle beraber bundan sonraki videomda Rick'i kurtarmayı deneyeceğiz. Yani kurtarımını anlatacağım. Yani burada para hilesini göstereceğim. Ondan sonra yani 5 yıldız yapmayı öğreteceğim. Ondan sonra bilmiyorum. Bedava para. Gerçeğinde de bedavadan nasıl para kazanılır? Onu da göstereceğim. Hayvan oğlu hayvan. Tamam. Evet, şu anda size para hilesi göstereceğim. Bakın, GetApps'tan indiriyoruz. Ondan sonra boom, artı 5000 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 artı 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 artı. Telefonunuz donacak böyle. Birazcık da ekleyelim. Daha donmadı. Kasana kadar. Evet, şu anlık sesler falan gitti. Az da olsa çekmiyor. O yüzden gösteriyorum. Bombala bombala. Bakın 5 yıldızımız oldu bile. Maceralı serüven başlıyor. Nasıl olsa elbette bir tanesi bile, yani bilmiyorum. Sağ gelmiştir sandım, gelmedi. Helikopter falan geldi, patladı ama. Nasıl oldu lan o? Bilmiyorum. Ölene kadar buradayız. Lan çekil lan çekil. Neyse. Evet. Bak, basıp kaza kaçacağız. Birazcık da yavaş kaçacağım. Çünkü gittikçe ilerleyecek mi bu diye. Bu ne lan? O neydi? Dur dönüp biz bir bakalım. Uf. Ya bir çık git ya. Bir çık git. Bak etrafımdalar da. SWAT gelmiş. Keşke nükleer bombamız olsa. Bak bak bak. Hepsini tek de indiriyorum. Pom pom. Onu indiremedim. Arka arka indireceğim. Keşke orada sıkışıp kalsa. <laughs> Altıncı yıldız olmuyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Çok kez denedim ama olmuyor. Oynayacak gibi koşan kim lan? SWAT ekibi. Hemen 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 devam ettir. Ne oldu? Helikopter yine patladı. Bana yardım eden birisi mi var? Anlamadım. Puf. Puf. Arkamdan da geliyor. Ya bak bunlar kolay ya. SWAT ekibi az da olsa zor. Lastiklerini patlatacağım. Bombalayacağım. Oho abicim. Hayır. Bunu bana yapma. Hayır. Sakın, sakın, sakın. Sakın yapma. Sakın, sakın, sakın. Sakın. Sakın gelme. Sakın. Evet arkadaşlar, şu anda SWAT ekiplerinden kaçıyorum. Çok pis ve hızlılar. O drift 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 yapıyorum ama bir yandan da kaçıyorum. Puf. SWAT ekibi, sizin işinizi bitireceğim. Evet, şu anlık iki tane helikopteri pazara göndermeye çalışıyorum. Yani çarptırıp onları patlatmaya çalışıyorum da. Hayır. Araba. Ay ben senin eşoğlu eşek araba. Ölmeden kaç. Ölmeden kaç. Ay. Diyor ki bu video 10 dakika. Hayır. Alani. Araba da gitti.
Tam bir tane helikopteri uçurmuşuz. En azından şunu bir götürelim. Oo, çok pis. Yalnız polisler kendi adamına çarpıyor. Bak bak bak. Burada birisi geliyor. Buradan da birisi geliyor. Pardon. Bay bay. Oo. SWAT ekibi gitti. Şu anlık ölmüş mü bilmiyorum. Arkanda var. Abi yaktın beni. Sen bir oradan bir git. Hepsi senin yüzünden. 7 dakika olmuş lan şimdiden. Yani ölene kadar buradayız. Canımızın pahasına savaşacağız. Gel lan buraya. Ne oldu lan, korktun mu? He? Korktun mu? Gel. Anneni. Tamam tamam, dur dur dur. Hiç sıkıntı etme. Lastiği gitti, lastiği gitti, lastiği gitti. Öbürü de gitti. Onu sonsuz bir evreye soktum. Sokamamışım. Sonsuz döngüye sokamamışım. Ah! SWAT polisi geliyor. Oradan da arabası da geliyor. Ya yanlış. Çatışmanın ortasında da bu yapılmaz ki. Ölene kadar buradayız. Canımızın pahasına. Gelin lan. Gelin. O ne lan? Lastiği mi gittik? Benim sayemde. Bir dakika.
Ne oldu lan? 5 yıldızlı ekipten kurtuldu. Evet. Bakın ben bununla genelde bir şeyler falan, bir dükkan falan soyuyorum. Polis Bey birazcık çıldırmış. Ah. Şu anda komşumuzu arayalım. Arabasına binip kaçalım. Çık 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 çık. Alo komşu. Ne var? Arabana binebilir miyim? Araban da patlakmış. Dur ben öbür komşuyu arayayım. Alo komşu. Ha ben de tam seni arayacaktım. Hı. Neden? Arabanı alabilir miyim diye de senin arabalar çatışmada patlamış. Oo, neden patlamış? Vallahi bir tane çatışma olmuş bizim binanın önünde. Oradan patlamış. 5 yıldızlı polis gelmiş. Ondan patlamış. Yani senin arabanı alayım diyecektim. Senin araban da yok. Aa! Neyse ben kendim araba sipariş ederim. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar şu anlık iki komşumun da arabası patlamış. Şu anlık bu arabayla devam edeceğiz. No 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 no. Şu anlık bir sabah olmasını bekleyelim. Sabah olsun. Yine ne oluyor? Yatalım. Evimize varalım. Bom bom bombastike kefo baba fantastike. Bu rapçiler otistike vananara otozike. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Köfte ayran ben sana hayran. Tara tara arabayı ateşe vereceğiz. Bir yıldız aldığımızda zaten araba gidiyor. Arabamız iyi sağlam. Değil. Hey. Oo böyle. Hay.
Zamanı da dondur. Helikoptere binebiliyor mu? Ay bak böyle olursa binemiyoruz. Neyse biz uyuyalım. Hop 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 dur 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 dur. Beni evime kadar bırakacaksın. O kadar çok üşengeçim. Görüşürüz. Uyuyalım. Ben silahla uyurum koçum. Neyse yatıyoruz. 6 hours later. Daha sabah olmadı. Bizim Rick 12 saat boyunca uyuyor. Tekrardan uyuyacağız. Çünkü sabah olmuyor. Şimdi size bedavadan para kazanma hilesini de göstereceğim. Göstermiştim de yani gerçeğinde de göstereceğim. Ve gerçek hayat çekeceğiz. Zengin vs fakir videoları da gelecek. Bundan sonra. Gidelim. Bakın mesela göstereyim. Sen dün geceden beridir buradasın. Dik. Burada bir göstereyim gerçeğinde olacak mı bilmiyorum. Bir tane araba aldık. Mesela insanlar çok geçtiği yer. Bu taktiği bilenleriniz vardır. Arabayı aldık, bıraktık. Hay. Şimdi adamı birazcık korkutuyoruz. Kardeşim. Baka soktuk adamı. Biz sokmadık, kendisi girdi. Hadi. Böyle. Gelen paraları alıyoruz. Zengin misin lan? He? Zengin misin oğlum? Evet, şu anlık kazamızı yapıyoruz ve gerçek olanı ışınlıyoruz. Işınlanıyoruz. Hemen gittik. Işınlandık. Evet.
Şu anlık Kur'an kursuna gidiyor musunuz? Ve gidiyorsanız da Elif Bağ'da mısınız, Kur'an'da mısınız? Lütfen yorumlara söyleyin, yazınız. Evet, şu anlık gidelim. Şek, ne yapıyorsun? Uyan. Bu animasyonu da her gün izliyorum. Çünkü fazla oynamıyorum. Evet. Şu anlık zaten kendi arabamız var. Oo, en sevdiğim arabalardan birisi sedan. Hatta mavisi mükemmel mükemmel. Bir grup insanın geçtiği yer. Veya para da çalabilirsiniz. Dans eden adamlar oluyor. Onlar da paranızı çalın. Akıl var, mantık var. Bundan sonraki videomuzda ise Rick nasıl alınır onu göstereceğim. Burada göstereceğim tabii ki. Mesela dur dur dur, şurada adam gidiyor. Hayır. Onu ben öldürecektim. Neyse. O adamdan da parayı da alacağız tabii. Bak bu adamların isimleri de gözüküyor. Gitti lan. Gitti. Ya! Adamdan para çıkmadı. Fakir. 5 kuruşum bile yok. Fakir ya. Adamın 5 kuruş bile yok. 11. İyi, güzel. Adam hayattan korkmuyor oğlum. Ölmekten korkmuyor adam. Ölmüş mü bakalım. Hayır. 32 dolar varmış lan. Gel seni spor salonuna götür. 32. Bakın böyle mesela para da. Arabam ölmüş lan. Arabam ölmüş. Neyse, videomuzu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler ve öbür videomuzda görüşürüz.